Uzun bir aradan sonra herkese tekrardan merhaba. Sabah suyuna gidiyoruz lüfer avına. Umarım güzel bir av geçer. Şimdiden size iyi seyirler. Bana da rast gelsin. Görüşürüz.
Sana beyaz çıkarıyor.
Arkadaşlar güzel bir <clears throat> lüfer aldık. Sabah suyuna. Güzel bir başlangıç oldu. Devam.
Var diyorum, size inanmıyorsunuz. <laughs> Hadi kanki sürü gibi.
Arkadaşlar Gürkan bir tane yapıştırdı. Oğlum ne ballı çocuksun sen ya, adamsın.
Ben küçük ama kanki.
Dur dur dur, kepçe gel. Olsun olsun.
Bir şey diyeceğim. Küçük yem atın. Bayağı bir küçük yem atın. 65 attım ben. Kepçeye gerek yok ya.
Riske atma kepçeyle.
Tamam. Kendi zıpladık.
Gitti lan bu.
<laughs> Ha, küçük.
Olsun olsun balık.
Hadi oğlum. Hadi be.
Tam üstüne gel.
Yok ya, üstünüze düşmez.
Vallahi üstüne yan yana geliyor.
Milimlik attım işte.
Çekme. Ha şimdi.
Sen o kaçırdığını alacağım. Aha bu sefer aldı. Aha ben de aldım abi.
Süper. Bu tarafa doğru gel. Bu tarafa doğru gel.
Kaçtı.
Vallahi mı? Ya küçük ya balık.
Aldım.
Çek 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 çek.
Yani yan gelmediyse beyler dikkat edin, size doğru geliyor.
Müdür kaçırdın mı beni? Tamam mı? Direkt çıkarak, çıkarak, ucunu oraya ver, çıkarak.
<clears throat> Valla nasıl bir şey bu, tepki de vermiyor. Kaya balığı olabilir. Kafa vurmuyor şu an. Ha, geziyor. Gel bakalım neymişsin sen. Oo, güzel bir balık. Güzel. Arkadaşlar güzel bir lüfer gibi duruyor. Levrek de olabilir de daha seçemedim. Gel oğlum. Of be, kandırdık onu az yani. Oha. Ulan kayaya attık be. Şimdi oradan da balık almam yok mu? Aldık. Ulan bu nasıl bir şeydir ya? Tesadüfe bak. Bırakacağım. Aksiyona gerek yok. Bırakacağım. Gel. Dur dur dur. Hadi bakalım. Kayanın üstüne atıyorduk tam. İpi çektim. Düştüğü yerde bunu aldık.
Gel buraya. Ya da gelme. Gel buraya. Hop. Yalnız değiliz yani.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
Köpek balığı.
Atlama üstüme. Vallahi gebertirim. Tut. Tut. Atlama.
<laughs> Gel. Pişt.
Hı?
<laughs>
Tamam hadi git git. Git ısırma beni, vururum seni.
Gel. Gel buraya gel.
Koş Gürkan abine koş.
<laughs> Gel gel.
Koş bakalım. Koş Gürkan abine koş.
Gel buraya gel gel gel. <laughs>
Aa.
Hoş geldin. Gel buyur. Çok bir şey yok ama dur ben sana yer vereyim, buyur. <laughs> Gel hadi hadi gel. Nereye atayım? Nereye atayım? <laughs> Buraya mı atayım? Denizin ortasındayız. <laughs> Hah. Merhaba. Hah. Merhaba de. Tamam. Tamam. Burada dur. Burada dur, bana köpek balığı balina saldırırsa beni koru, tamam mı? Hadi bakalım.
Atıl oğlum. Atıl. Hadi. Git bana balık getir. Hadi git bana balık getir. <laughs> Hadi deli. Bak Alican abim boğuluyor, koş. <laughs> Nereye atayım? Nereye atayım göster. Buraya mı at? Sol mu? İlla sol diyorsun. Tamam hadi bakalım. Heh. Attık. Aksiyon düz mü olsun yoksa vereyim mi? Ne diyorsun? Düz. Tamam. Lan takıldı, Allah senin belanı vermesin ya. Git çıkar hadi. Git çıkar. Ha, sola dedin attım bak, aksiyonu da yavaş dedin, taktık işte. Şimdi kim gidip alacak onu? Ha? Kim alacak oğlum onu? Nasıl çıkartacağız bunu? Git çıkar hadi. Hadi. Evet, ilk yakala pişir video deneyimim böyle oldu. Normal şartlarda bu tarz videolar çekip yakaladıkça pişirmeyi öyle güzel bir gün olarak, hani vlog olarak paylaşmayı düşünürken biraz durum tamamen balığa kaymış oldu. Ama artık dedim madem biraz vaktim var, av öncesi de yakalamışız güzel bir şey. Dedim onu güzel bir pişireyim. Güzel bir sunum yapayım. Sonra ava devam edeyim. İlla ki bir eksiklikler vardır. Ama bundan sonra gitgide daha da düzelecek. Bu formatı sürdürmeyi düşünüyorum. Biraz hem zahmetli hem balık olmazsa bu formatta yürümüyor. Biraz da zaman lazım. Ama günler uzadı, artık yakaladığım balıkları daha rahat pişireceğim süreye sahibim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra avın devamı olacak. Ama buradan şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ne oynar?
Küçük. Dikkat et, ipi kaldır, ipi kaldır, ipi kaldır. Oh, maşallah. Hop dikkat et. Yok, gerek yok. Arkadaşlar hava kararıyor. Videonun finalini şimdi yapayım. Ama ben yarım saat daha atarım. Uzun bir aradan sonra tekrar video atıyoruz. Aksilikler bitti. Artık videolar devam edeceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Bana da rast gelsin.